Kazım.
Birader bir bakar mısın?
Buyur. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor böyle ya?
Yürü. Yavaş Kazım, yavaş.
Ne yapıyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Bırak beni. Memlekete yapmadığın kaldı mı?
Siz kimin için çalışıyorsunuz?
14'lü için çalışıyoruz. Ne yaptın Kazım?
Sık demek istemedin mi abi?
Öyle bir şey demek istesem derim Kazım.
Abi bu devlet görevi beni strese sokuyor.
Kardeşim, madem sıkacaktık bu adamı niye kaldırıp buraya getirdik? Evinin önünde sıkardık.
Abi yanlış anladım, özür dilerim.
Şimdi ben de şitrese girip senin kafana sıkıp çok özür dilemek istiyorum Kazım.